YouTube kanalımda veya diğer sosyal medya platformlarında içerik üretirken en büyük motivasyonum beni izleyenlere, takip edip değer verenlere para kazandırabilmek. Para kazandırmak bir tarafa, en azından fayda sağlayabilmek, onlara bir şeyler katabilmek. Yani sizlerden bahsediyorum. Bir ay önce YouTube kanalımda bir video paylaştım. Binance yolcusu altı altcoin kapağıyla paylaştığım videoda A P I üç isimli bir token'ı paylaşmıştım. iki bin yirmi iki yılı içinde uzun vadeli bir yatırım olarak düşünüyordum ve bu videoda da sizlere bu şekilde açıklamıştım zaten. dört nokta otuz yedi dolardan paylaştığımız A P I üç şu anda sekiz nokta kırk dört dolar arkadaşlar. Neredeyse iki katlık çok güzel bir kazanç sağladı. Bunun öncesinde de şöyle göstereyim. on dokuz Şubat'ta dokuz civarı, dokuz dolar civarı bir fiyata da yükselmişti. Sonra çok sert düştü. Sonrasında tekrardan bugünlerde çok güzel bir yükseliş yaşadı. Şimdi böyle bir video paylaştıktan sonra, bu videoya sizlerden güzel bir ilgi, güzel bir izlenme sayısı geldikten sonra dedim ki neden bir video daha çekmeyeyim? Binance'te listelenme ihtimali olan birkaç tane altcoin'i daha neden paylaşmayayım? Yani sizin de anlayacağınız bu videomuzun konusu yine Binance'te listelenme ihtimali olan altcoin'ler. Evet, herkese selamlar, merhabalar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Girişte de söylediğim gibi bu videomuzda Binance borsasında hala listelenmemiş, çok düşük market hacmi olan ama, e, projesini de beğendiğim ve zaman içerisinde fiyatında güzel gelişmeler olacağını düşündüğüm altcoin'leri sizlerle paylaşacağım. Bu altcoin'ler için önümüzdeki birkaç yıllık süreçte, yani uzun vadeli yatırımlarda gerçekten çok güzel yükselişler gelebileceğini düşünüyorum ve ek olarak bu altcoin'ler hala Binance veya Coinbase gibi büyük borsalarda listelenmedikleri için de bu borsalarda listelenmeleri durumunda yine söylediğim gibi uzun vadede çok güzel kazandırabilecekler gibi duruyorlar. Öyleyse dilerseniz hızlı bir şekilde incelemelerimize başlayalım. Bu videomuzun ilk konuğu Binance borsasında listelenebileceğini düşündüğüm ilk kripto para, ilk altcoin H T O R arkadaşlar. H T R kısaltmasıyla borsa, borsalarda bulabilirsiniz. Ee, bu arada ilk duyurumuzu geçmeyi unuttum. Arkadaşlar, eğer bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Ek olarak videoda hoşunuza gidiyorsa bir beğeni, bir de güzel yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bildiğiniz üzere bütün içerikleri ücretsiz bir şekilde sizlerle paylaşıyorum. Sizlerden karşılık olarak bekleyebileceğim tek şey, eğer içerik hoşunuza gidiyorsa, yani gitmiyorsa yine sorun değil ama beğeniyorsanız videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakırsanız bana çok güzel destek olmuş olursunuz. Ek olarak Twitter'dan ve Telegram'dan da düzenli içerikler paylaşıyorum. Sık sık paylaşımlar yapıyorum, çekilişler düzenliyorum. Hem Telegram sohbet grubumuza hem de Twitter hesabıma da gelirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi H T O R'u anlatmaya devam edelim. H T O R kısaltmasıyla H T R coin kendi blockchain'i olan aynı Solana gibi, AVAX gibi blockchain ile güzel im-, başarıları imza atabilecek bir proje. Kendi mainnetini de tamamladıktan sonra Şu anda e, bu kendi ağında yeni projeler çıkmasına imkan sağlıyor ve bunların tamamen ücretsiz çıkabilmesini sağlıyor. Buna ek olarak N F T üretebiliyorsunuz Hathor ağı üzerinden ve çok çok düşük bir ücret ödüyorsunuz. Yani yok denebilecek kadar bir ücret. Bunlara da ek olarak Hathor ağında yaptığınız işlemlerde hiçbir şekilde fee, yani işlem ücreti ödemiyorsunuz. Şimdi bu şekilde güzel bir blockchain'i olan bir projenin gerçekten de güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Şu anda sıralamada üç yüz on dokuzuncu sırada e, token yazmıyor gördüğünüz üzere coin, çünkü kendi blockchain ağı var. Yani mainnet'ini tamamlamış. Hani Ethereum ağında veya diğer ağlarda oluşturulmuş bir token değil. Bir blockchain projesi olduğu için ve şu anda e, arzına göre, hacmine göre fiyatının oldukça düşük olduğunu düşündüğüm için Hathor'u ilk sırada paylaşmak istedim. Ancak şunu da söyleyeyim, ilk olarak hani videonun başında söylemiş olayım. Gördüğünüz üzere yüzde otuz ikilik bir yükseliş yaşadı. Bitcoin'deki yükselişle beraber bütün coinler çok sert bir pump yaşıyor. O yüzden şu anda alacağınız bir coin önümüzdeki kısa vadede düşüşler gösterebilir. Eğer uzun vadeli yatırım yapıyorsanız buradaki yükselişe aldanmayın. Yani alabilirsiniz ama yok hani kısa vadede de düşmesin, ben düşmesini bekleyeyim öyle alayım diyorsanız da en azından bu pump'ın biraz e, dinmesini, biraz daha e, fiyatlarda düşüş gelmesini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ek olarak da hemen borsa kısmına bakalım. Hathor yani H T R coin şu anda KuCoin'de, Gate nokta i o'da var. Diğer borsaları zaten kullanmıyorum, tavsiye etmiyorum. Şunu da söylemiş olayım. Hem KuCoin hem Gate nokta i o hem M X C gibi bu tarz küçük coinlerin, küçük market hacmi olan kripto paraların bulunduğu bütün kripto para borsalarının komisyon indirimli kayıt linklerini açıklamaya bırakıyorum. O linkler sayesinde e, borsalara kayıt olarak ömür boyu yaptığınız bütün işlemlerde daha az komisyon ödemiş olursunuz. Bu sayede daha karlı işlemler yapmış olursunuz arkadaşlar. Bu sepette bu videoda ikinci paylaşmak istediğim projede Verasity, kısaltması V R A, sıralamada üç yüz elli dokuzuncu sırada, anlık olarak fiyatı sıfır nokta sıfır iki yüz kırk yedi dolar. Dolaşımdaki arzı dört nokta kırk yedi milyar, toplam ve maksimum arzlarını ise burada görebiliyorsunuz. Piyasa değeri oldukça düşük, hacmi oldukça düşük. Yani şu anda yük-, e, yeşil gözükseler de, e, piyasadaki pump'tan dolayı böyleler. Yoksa böyle bir projeye göre hacminin oldukça düşük olduğunu düşünüyorum. Şimdi piyasa kısmına bakalım bir de. Piyasa kısmında da KuCoin, Gate nokta i o, Huobi gibi, Bithumb gibi büyük borsalarda listeli. Ancak hala e, O K X'te ve M X C'de de listeli ama hala Coinbase veya Binance gibi büyük borsalarda listelenmediğini görüyoruz ve listelenme ihtimalinin de oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Veracity'ye baktığımız zaman arkadaşlar hemen şöyle web sitelerini de göstereyim. Aslında bir e-spor ve yayıncılık odaklı bir, e, proje. Buradaki bu e-spor ve yayıncılık tarafında, e, faaliyet gösteren projelere veya insanlara yarar sağlayabilecek çok güzel bir proje. Bunları blockchain'e entegre edilmiş sistemlerle, yazılımlarla, e, kolaylık sağlanabilecek şekilde geliştirmişler. Hani burada görebilirsiniz hem e-, hem e-spor, N F T, Veya dijital varlıkları için tek bir wallet, yani hepsinin bir arada olabileceği bir wallet e, olma veya bunları üretme vaadiyle e, faaliyet gösteren hem çok güzel bir proje hem de çok iddialı bir ekip. Zaten web sitelerine girdiğiniz zaman da ne kadar başarılı olabilecek bir proje olduğunu da görebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bu videomuzda ikinci sırada Verasity'yi paylaşmak istedim. Binance'te listeleneceğini düşünüyorum ama listelenmese bile uzun vadede çok güzel karlar bırakabilecek gibi duruyor arkadaşlar. Evet, videomuzun üçüncü konuğu Telos. T L O S kısaltmasıyla borsalarda bulabilirsiniz. Piyasa kısmına baktığımız zaman KuCoin'de, Gate nokta i o'da, e, M X C'de ve benim kullandığım başka bir borsa yok. Bu üç borsada şu anda bulunuyor arkadaşlar. Fiyatı bir nokta sıfır dört. Sıralamada da yeri iki yüz otuz üç arkadaşlar. Dolaşımdaki arzı iki yüz yetmiş milyon, toplam arzı üç yüz elli beş milyon, maksimum arzı bulunmuyor. Ama Hathor'un da maksimum arzı yok ve maksimum arzının olmaması olumsuz bir durum değil. Çünkü bu blockchain'i olan bir proje, yani bir token değil ve, e, kendi içinde zaten sürekli bir şekilde yakım vesaire olacağı için veya halving döngüsü de olacağı için buradaki maksimum arzının olmaması sizi, e, kuşkuya düşürmesin. Yani bu konuda endişe etmeyin arkadaşlar. E, bunun dışında Telos'la alakalı anlatabileceğim hemen web sitesine bakalım. Telos da yine Hathor gibi kendi ağı olan, kendi blockchain'ini oluşturmuş bir proje. Yani bir token değil. E, şu anda hani Ethereum'a karşı çok güzel veya Ethereum değil sadece diğer blockchain, e, projelerine karşı da çok güzel avantajları var. Burada yatırımcılarını, destekçilerini vesaire görebilirsiniz. Yani oldukça güzel bir proje olduğunu her konuda anlayabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Şöyle web sitesini kısaca incelediğiniz zaman burada kendilerini diğer blockchain, e, ağlarıyla, diğer projelerle kıyasladıkları zaman da, e, böyle güzel bir kıyaslama yapmışlar. Yani proje olarak oldukça güzel olduğunu düşünüyorum. Uzun vade yatırımlarında ben bir projenin ne kadar sağlam olduğuna bakarım her zaman. Yani uzun vade bir yatırım yapacakken çok konuşulan bir projeyi almaktansa ondan ziyade emin adımlarla ilerleyen projeleri alırım. Hani gerekirse çok konuşulmasın, gerekirse, e, çok fazla gündemde olmasın ama projesi sağlam olsun. Yani bir kripto para bir sene sonra gündemden düşebilir ama projesi sağlamsa bir sene değil on sene sonra bile hala gündem, gündemde kalacaktır. Emin adımlarla yavaş yavaş ilerleyecektir. O yüzden de bu videomuzun asıl konukları gördüğünüz üzere genelde kendi ağları olan projeleri sağlam altcoin'leri derledim. O yüzden de üçüncü sırada Telos vardı arkadaşlar. Videomuzun dördüncü sırasında da Lossless Token var. E, telaffuzu biraz zor. Kısaltması da L S S şeklinde. İsminin de Türkçe karşılığı kayıpsız anlamına geliyor arkadaşlar. İsminden de anlamış olacağınız üzere aslında bir siber güvenlik, e, için üretilmiş bir proje, bir token. Ya burada di-, özellikle DeFi projelerindeki hacklenme olaylarına karşı üretilmiş bir proje ve şu ana kadar da, e, bazı hacklenme olaylarına karşı güzel çalışmaları var gibi gözüküyor. Baktığımız zaman maksimum arzı yüz milyon, bunun otuz yedi otuz sekiz milyon civarı bir miktarı şu anda dolaşımda.
Fiyatı sıfır nokta kırk dokuz dolar ve, e, hacmi ve piyasa değerini de görüyorsunuz arkadaşlar. Piyasa kısmına hemen bir bakalım. Gate nokta i o, KuCoin gibi borsalarda, Hotbit gibi borsalarda şu anda listeli. Tekrardan hatırlatayım, bu borsalarda hala hesabınız yoksa komisyon indirimli kayıt linkleri açıklamada. Bunun dışında E, Lossless arkadaşlar genel olarak gerçekten güzel bir proje. E, bu tarz hacklenme olayları biliyorsunuz kripto para piyasasında çok fazla oluyor. Hem bireysel yatırımcılar bunu çok yaşıyor, hem de projelerin ekipleri bu durumdan gerçekten çok muzdarip. Yani hem hacklenme hem dolandırılma, hani bu tarz sorunlar çok yaşandığı için de bu token, bu projede, bu ekipte buna karşı bir çözüm olmayı hedefliyor. Ve bu piyasada da bazı sorunlara karşı, yani bazı sorunları belirleyip ben bunu çözeceğim iddiasıyla piyasaya çıkan projeler genelde başarılı oluyor arkadaşlar. O sorunu ilk etapta tam olarak çözemeseler de onun üzerine gittikçe en azından ona, e, o soruna çözümler üretebiliyorlar. Bu sayede de zaman içerisinde diğer o az önce de bahsettiğim gündemde olup sırf konuşularak reklamla bir yerlere gelmiş projelere göre uzun vadede daha başarılı oluyorlar. O yüzden bu videoda dördüncü olarak Lossless projesinden bahsetmek istedim. Şu ana kadar toplamda dört tane projeden bahsettik. Beşinci pro- projemizde Aleph Zero arkadaşlar, kısaltması Azero şeklinde, e, M X C borsasında bulabilirsiniz. Aslında bu listede e, en düşük yatırımı yapmanızı tavsiye edeceğim token bu arkadaşlar, coin daha doğrusu bu. Çünkü Azero henüz daha çok yolun başında. Yani üç bin seksen sekizinci sırada, e, piyasa değeri olsun, diğer, e, metrikleri olsun gerçekten çok zayıf gözüküyor. Yani bir gem yatırımı aslında. Şu anda Bitcoin'in de içinde bulunduğu volatil dönemlerde e, gem projelere yatırım yapmak ne kadar riskli olsa da ufak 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 meblağlarda yatırım yapacağım diyorsanız Azero'yu, e, tavsiye ederim. Hani bir inceleyebilirsiniz. Toplam arzı üç yüz milyona yakın. Bunun yüz altmış üç milyonu şu anda dolaşımda. Fiyatı bir nokta otuz sekiz dolar. Hacmi ve piyasa değerini vesaire de burada görebilirsiniz. Şu anda yalnızca M X C'de listeli. M X C'nin de kayıt linki açıklamada. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Azero'yu da daha önce Twitter'dan aldığımı duyurmuştum ve, e, güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Zaman içerisinde uzun vadede, e, çok güzel yerlere gelebilecek bir coin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de gelip, e, Azero'yu inceleyebilirsiniz. Eğer hoşunuza giderse yatırım yapmasanız bile bence mutlaka bir dikkate almanızı tavsiye ederim. Çünkü çok sağlam destekçileri var. Henüz çok yeni bir proje olmasına rağmen, e, destekçilerinin Azero'yu zaman içerisinde güzel yerlere getirebileceğini düşünüyorum. Her neyse, şimdi beşinci coin'imizi de paylaştık. Şimdi video bitti mi? Bitmedi. Sizlere bir sürprizim daha var. Bitget Token arkadaşlar. Bitget Token bildiğiniz üzere Bitget borsasının token'ı. Şu anda Binance'te listelenme ihtimali yok. O yüzden bu videoda paylaşmam biraz mantıksız olacaktı. Ama yine de bahsetmek istedim. Çünkü, e, B G B token'ı şöyle göstereyim. E, dip neresi? Dipten alacağım altcoin'ler videosunda paylaşmıştım ve gerçekten çok güzel kazandırdı. Şu yükselişi görüyorsunuz. Yani bu aylık yükseliş.
Öz-, şöyle de bir yıllık yükselişine de bakalım. Yani bir yıl içinde ne kadar yükseldiğini görüyorsunuz. Son bir ayda piyasanın kötü şartlarına rağmen ne kadar güzel yükseldiğini de görüyorsunuz. O yüzden B G B token'ı gerçekten her yerde anlatmak istiyorum. Şu anda sadece Bitget borsasında listeli. Bitget borsası da vadeli işlemlerin göz önünde tutulduğu ve çok güzel, çok kullanışlı olduğu bir borsa. O yüzden Bitget borsasını ben tavsiye ediyorum ve kullanıyorum. Buna ek olarak da Bitget borsasının token'ı B G B token'ı da, e, yatırım yapılabilecek en mantıklı coinlerden birisi olarak görüyorum. Maksimum ve toplam arzı iki milyar, bunun beş yüz milyonu dolaşımda. Şu anki fiyatı sıfır nokta on altı dolar ve iki bin yirmi iki yılı içerisinde B G B token'dan bir on x'lik yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Diğer borsa tokenlarından nasıl, e, yani ne zaman paylaştığımı ve ne güzel karlar ettiğimizi hani eski takipçiler biliyordur. Bu hem B N B olsun, Gate token olsun, M X token olsun. Bitget token'dan da aynı performansı bekliyorum ve bir yıl içerisinde, önümüzdeki iki bin yirmi iki yılı içerisinde bu, e, token'ın da en az bir doları çok rahat bir şekilde aşabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu videonun sonunda bonus olarak Binance'te listelenme ihtimali olmasa da B G B token'dan bahsetmek istedim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun genel içeriği bu şekildeydi ve anlatabileceklerim de bu kadar. Eğer içerik hoşunuza gittiyse ve daha fazlasından anında haberdar olmak isterseniz YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ek olarak Twitter hesabımı takip ederseniz ve Telegram duyuru kanalımıza, sohbet grubumuza da katılırsanız oradaki gelişmelerden de anında haberdar olabilir. Sohbet grubunda sizler de sohbete dahil olabilirsiniz. Bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.